Merhaba, Murat Taştan adım. Makedonya Gayret firmasını temsilen şu an Atlas'ın fabrikasındayız. Biz Makedonya'da gıda toptancılığı yapıyoruz. Aynı zamanda kendimize ait Netto Marketler grubu altında market zincirlerimiz var. İki yıl önce peynirle başladığımız paketleme grubunda daha sonrasında dört makineyle birlikte donuk kategoride büyüme ihtiyacını bulunduk ve bu konuyla ilgili de Atlas firmayla bir ortak bir projemiz oldu. Donuk çok hassas bir paketleme sistemidir. O yüzden firmanın buradaki kalitesi çok önemli. Burada gördüğünüz üzere makinedeki birinci sınıf işçilik bizi gerçekten çok memnun etti. Ve tabii Atlas'ı tercih etmemizdeki diğer asıl önemli sebep satış sonrası hizmetlerde son derece ilgililer. Makinelerin garanti süreleri oldukça uzun, oldukça güzel. Bu nedenle Atlas'ta çalıştığımız için çok mutluyuz ve bir sonraki seneler için de yatırım planlarımızı birlikte planladık. Her zaman tavsiye edeceğimiz bir firmadır.